Herkese selam arkadaşlar. Bugün bu videomda şampiyonluk maçlarını, daha doğrusu bu hafta şampiyonluk için karşılaşacak olan takımların maçlarını, işte Sivasspor Göztepe maçını ve diğer maçları yorumlayacağım. Önce Sivasspor'un haberine bakalım. Yıllardır sakladığı Şampiyonlar Ligi biletine teklif yağıyormuş. Yıllardır sakladığı Şampiyonlar Ligi biletine teklif yağıyor. Sivasspor taraftarı Mustafa Bulak 10 yıldır özenle koruduğu Şampiyonlar Ligi müsabakası biletini gelen tüm tekliflere rağmen satmayarak torunlarına dağıtıyormuş. Sivasspor taraftarı Mustafa Bulak 10 yıldır özenle koruduğu Şampiyonlar Ligi müsabakası biletini gelen tüm tekliflere rağmen satmayarak torunlarına saklıyormuş. Sivasspor'da resmi. Sivasspor taraftarı Mustafa Bulak 10 yıldır özenle koruduğu Şampiyonlar Ligi müsabakası biletini gelen tüm tekliflere rağmen satmayarak torunlarına saklıyor. Sivasspor 2008-2009 sezonunda Süper Lig'de elde ettiği başarının ardından bir sonraki sezon Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya hak kazanmıştı. Kırmızı beyazlı ekip ön eleme müsabakasında Anderlecht ile karşılaşarak taraftarına ilk kez Şampiyonlar Ligi heyecanını yaşatmıştı. Sivasspor aşığı 57 yaşındaki Mustafa Bulak ise bu karşılaşmayı tribünden izleme şansı bulan taraftarlardan birisiydi. Bulak 10 yıl önce satın aldığı Anderlecht müsabakası biletini arşivinde özenle saklıyormuş. 15 TL'ye satın aldığı maç bileti için birçok teklif alan Bulak tüm ısrarlara rağmen maç biletini satmıyormuş. Vay be. Ne şeymiş yani, ne taraftarmış. Hemen Göztepe Sivasspor maçına bakalım. Süper Lig'in son haftasında Demir Grup Sivasspor'u konuk edecek Göztepe müsabakanın hazırlıklarını tamamladı. Sivasspor İzmir temsilcisini mağlup edip 3 puanla dönmek istiyor. Rakibi Göztepe ise sezonun son maçında taraftarların yüzünü güldürme peşinde. Peki Göztepe Sivasspor maçı saat kaçta, hangi kanalda yayınlanacak? İşte Göztepe Sivasspor maçının detayları. Gürsel Aksel Stadında saat 21'de başlayacak mücadeleyi hakem Ali Şansalan yönetecek. Göztepe Sivasspor karşılaşması beIN Sports 4'ten canlı yayınlanacakmış. Şu anda kadroları tam belli değil galiba.
Çaykur Rizespor maçına bakalım bir de. Çaykur Rizespor küme düşme hattındaydı. Çaykur Rizespor'da durumlar nedir bir bakalım hemen. Çaykur Rize Fenerbahçe ile karşılaşıyor bu hafta. Fenerbahçe Çaykur Rizespor. Bence Fenerbahçe alır gibi geliyor. Fenerbahçe bu ezberi kırar diye düşünüyorum. Yani haftalardır kaybediyordu. Süper Lig'in 34. ve son haftasında kritik bir mücadele oynanacak. Fenerbahçe puanı sebebiyle ligi 7. sırada bitirmeyi garantilerken Çaykur Rizespor küme düşmemek adına Sarı Lacivertlerden puan ya da puanlar kazanmak istiyor. Peki muhtemel 11'ler nasıl? İşte detaylar. Fenerbahçe'nin muhtemel 11'i Altay Dirar, Falette, Serdar Hasan Ali Rodriguez, Emre Ozan, Ömer Faruk Ferdi Allahya, Çaykur Rizespor Gökhan Talbi Fernandes Morozyu Mejna, Abdullah Garmaş, Oğuzkan, Günay Boldrin, Skoda. Fenerbahçe ile Çaykur Rizespor bugün Kadıköy'de yapacakları maçla Süper Lig'de 38. kez karşı karşıya gelecekmiş. Evet. Bu arada Umaramino da oynamıyor. Galiba sakat Çaykur Rize maçında iptal edilen maç. Fenerbahçe ile Çaykur Rizespor takımları arasında 2003-2004 sezonunda İstanbul'da yapılan maç çok ilginç gelişmelere sahne olmuştu. Kadıköy'de 8 Kasım 2013'te yapılan ve 1-1 sonuçlanan maçta hakem Ali Aydın 86. dakikada ikinci sarı kart gösterdi. Gustavo ile Anders'le kırmızı kartı çıkarmayınca oluşan kural hatası nedeniyle karşılaşmanın tekrarına karar vermişti. Yani bu maç demek ki maç tekrarı olabiliyormuş İstenildiğinde. Geçiyoruz başka maçımıza. Başka Kayserispor'a bakalım. Kayserispor'daki gelişmelere. Kayserispor inşallah, inşallah küme düşmez.
Ne demiş? Kadir Has Stadyumu son maça hazır diyor. Hes Kablo Kayserispor'a ev sahipliği yapan Kadir Has Stadyumu son maça sahne olacak, önemli maça. Hes Kablo Kayserispor'a ev sahipliği yapan Kadir Has Stadyumu 2019-2020 sezonu ligin son maçına hazır. Süper Lig ekiplerinden Kayserispor Lig'in 34. haftasında bugün saat 21'de Trabzon'u konuk edecek. Son maça çıkacak olan sarı kırmızılı takımda tek hedef 3 puan. Muhtemel 11'lere bakalım. Lung, Lopez, Lenstra, Sapunaru, Yasir, Hasan, Aksek, DJ, C. Henrik, Campanaro, Kravets. Trabzonspor'da Uğurcan, Herrera, Hüseyin, Campi, Abdurrahim, Ndiaye, Abdülkadir Parmak, Abdülkadir Ömür, Guilherme, Ekuban, Sörloth. Muhtemel 11'ler. Şimdi muhtemel 11'lere bakacak olursak bence Kayserispor bir tık önde, bir de ev sahibi. Tabii şeyin de durumu belli değil. Şimdi yense bile küme düşer mi kalır mı onun da durumu belli değil. Bakalım artık, bir de bir tane önemli futbolcuları vardı. Onun durumu belli değil. Onun durumu belli olursa net bir yorum yapılır ama Kayserispor eğer alırsa kümede kalma şansı, Denizlispor yenilirse bir ihtimal var. Şimdi o durumda da puan durumu eşitlendiğinde de Denizlispor'la olan maçlarına bakacaklar muhtemelen. Denizlispor'a bakalım. Denizlispor'da Ankaragücü'yle karşılaşıyor. Ne diyor? Horoz kurtuluş mücadelesinde diyor. Süper Lig'de Yukatel Denizlispor bugün son hafta mücadelesinde Ankaragücü'nü kümede kalışını ilan etmek için ağırlayacak. Denizli Atatürk Stadı'ndaki ligdeki maç ligdeki mücadeleler gibi saat 21'de başlayacak. Diğer mücadeleler gibi heyecan dolu bir maç olacak. Süper Lig'in son haftasına 35 puanla düşme hattındaki BTC Türk Yeni Malatyaspor'un 3 puan önünde giren Yukatel Denizlispor son hafta konuk edeceği MKE Ankaragücü karşılaşmasına çıkıyor. Stachowiak, Barrow ve Ben Yusef'ten sonra Onazi'nin de hafta içi ayrıldığı Yeşil Siyahlılar'da sakatlığı süren kaleci Tolga Anda yine görev yapamayacak. 9 yıl sonra döndüğü ligde final niteliğinde bir maç oynayacak. 35 puanlı 14. sıradaki Ege ekibi küme düşmesi kesinleşen Ankaragücü önünde bir puan alması durumunda bile kurtuluşunu ilan edecek. Denizli mağlup olması halinde ise rakipleri 35 puanlı Çaykur Rizespor, 32'şer puandaki BTC Türk Yeni Malatyaspor ve Hes Kablo Kayserispor'un aynı saatte oynanacak maçların sonucunu bekleyecek. Heyecan dolu bir maç olacak. Hüseyin Zeki, Mustafa Oğuz, Berdi Sako, Muravski, Sake, Ayzati, Recep Rodallega 11 ile çıkması bekleniyormuş. Ya bence Denizlispor garanti alır bu maçı. Kümede kalır. Ben gerçi Denizlispor'un ligde kalmasını istemiyorum ama Denizlispor kümede kalır. Bir de bizim takıma bakalım, Cimbom'a bakalım. Evet, Galatasaray maalesef 2-2 berabere kalarak büyük ihtimalle maalesef ki UEFA'da yerini alamayacak bir sonraki sene. Ama inşallah toparlanır. Biz de kupadan gelecek sonucu bekleyeceğiz. Ziraat Türkiye Kupası'nda eğer Trabzonspor kupa alıp da kastan ceza alırsa 6. sıradan UEFA'da ön eleme turuna çıkacağız. Galatasaray sakatlığı nedeniyle sezonun yarısını kaçıran Radamel Falcao için kararını vermiş. Galatasaray'ın geçtiğimiz yaz Monaco'dan uzun uğraşlar sonucunda transfer edebildi. Dünyaca ünlü golcüsü Falcao gerek sakatlıkları gerekse de beklentilerin altında kalan performansıyla hayal kırıklığı yaratmıştı. Galatasaray'daki geleceği tartışma konusu olan Falcao hakkında ülkesi Kolombiya'dan gelen son haberse bomba etkisi yaratmış. Ne diyor?
Golcü futbolcunun gelecek sezonda takımda kalmak istediğini ancak Galatasaray yönetiminin kendisini satmak için cazip bir teklif beklediğini öne sürmüş. Yani bana kalırsa yalan atıyor gibi ama bilmiyoruz bakalım. Son gider ayak şey yapacak ya illa. Bilemiyoruz. Ama cazip bir teklif bekliyor da olabilirler. Evet, haberlerimizi kapatalım. Arkadaşlar bugünkü haberlerimiz bu kadar. Sağlıcakla kalın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.